Bakın Onur Miraç için şimdi bu arabalarla yarış yapacağız. Şimdi Onur Miraç'ı çağırıyorum. Onur Miraç. Anneciğim.
Efendim.
Hadi gel bakalım, bak senin için Hot Wheels'ları dizdim.
Ama bu dev bir taşıyıcı, araba taşıyıcı.
O araba taşıyıcı, evet, araba taşıyıcıyla. İyi tamam, araba taşıyıcılarıyla taşımak mı istiyorsun? Ben yarış yapacağız sanmıştım ama.
Lali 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 lali.
Wow, Onur Miraç kaç katlı bir araba taşıyıcı getirdi bize. Bakar mısınız?
Kaç katlı
Şurada gizli bölme var. 1, 2, 3, 4 katlı.
ama size ama böyle de olabilir o.
Nasıl?
Hop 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 hop.
Bu ne? <gasps> Çocuklar bu ne? Onur Miraç, ben bunu taşıyıcı zannetmiştim.
Aynı zamanda buna da dönüşebiliyor.
Wow! Bu bir yarış pistiymiş. İnanamıyorum. <gasps> Hadi o zaman yarış başlasın.
Bu yol kapalı. Bu yol bakın.
Evet, tam ortaya getir anneciğim onu. Çünkü ikisini bir yarıştıracağız ya şimdi. <gasps> Bakalım önce ne yapalım biliyor musunuz çocuklar? Şu lacivert arabayı alalım. Şu lacivert arabayı aldım koydum.
Tam içine koy.
Yine bir tane de bataklık arabayı alacağım anneciğim.
Bu mu?
Onu al bakalım.
Evet.
Bakın iki tane arabayı koyduk buraya. Dur anneciğim.
Şimdi basıyorum.
Şimdi bir. Aa, olmadı. Hadi bir daha şans verelim anneciğim. Çok hızlı gittiler. Dur bakalım, anlayamadık bir anda.
Bu böyle.
Ha, öyle mi? Bunu da koy anneciğim. Bu da böyle herhalde, değil mi? Evet. 3 deyince. 1, 2, 3. Oo, pistten çıktılar. Bu yarış başarısız oldu. <gasps> Onur Miraç şu köpek balığı arabayı seçmek istiyorum.
Ama ben hızlı giderim ama.
Onur Miraç da mor arabayı seçti. Hadi bakalım bunları buraya yerleştirelim. 1, 2, 3. Aa, bunlar yine pistten çıkıyor. Neden böyle oluyor ki anneciğim? Burasını mı ayarlayamadık? Ayarla aslında. Hop, Onur Miraç yine iki tane araba seçti bakalım. Wow, bir yeşil arabayı aldı. Bir de hangi arabayı seçiyorsun anneciğim? Bakayım. Oo, bir de golf araba aldı.
Trene de benziyor. Bak ben buradan golflerimi atıyorum.
Evet anneciğim, bir golf araba.
Ben hızlı giderim ama.
Evet, şimdi çok heyecanlı bir yarış. Bunu da geri koyalım anneciğim.
Bak.
Bir, dur. Ay, niye durmuyorsun ya? Neyse. 1, 2, 3. Evet, pistimizi düzelttik. Geri geldik. Birazcık sıkıntı varmış. Wow, gördünüz mü? Lacivert araba kazandı çocuklar. Harika.
Ben köpek balığı alamayayım ya. Bir tane bu.
Tamam. Bir tane canavar araba seçti Onur Miraç.
Dıksın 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 dıksın.
Bir tane de polis tankı seçti. Koy bakalım anneciğim onu. Uf, çok heyecanlı yarış çocuklar yine.
Bakalım Onur Miraç.
Ay, dursana ya.
1, 2, çok hızlı basmaman gerekiyormuş anneciğim. 3. Wow, canavar araba harika kazandı. O zaman kimi seçiyoruz? Bir sarı arabayla altın arabayı seçti Onur Miraç.
Ben altın arabayı seçtim.
Ve bir tane de lacivert araba. Yine 1, 2, 3. Wow arkadaşlar, yine kim kazandı? Bakın açık ara farkla lacivert araba kazandı. Evet, şimdi o zaman ben bunu istiyorum anneciğim. Benim için bunu yarıştırır mısın?
Tamam.
Senin için hangisi yarışsın?
Ben de bunu istiyorum.
Onur Miraç da sarı bir araba seçti.
Çok az daha hızlı basabilirsin.
Hadi bakalım. 1, 2, 3. Oo, hayır, yoldan çıktı anneciğim. Daha sakin basmak gerekiyor. Çok hızlı basınca olmuyor. Evet, şimdi yine bir bakalım kim var? Örümcek arabayla turuncu bir çekici var. 1, 2, 3. Wow, çok uzağa kadar gitti. Anneciğim şimdi de bunları seçiyorum. Bir Lego araba var.
Çekici gitmemiş.
Aa, çekici kalmış, evet. O sıkışmış kalmış orada. 1, 2, 3. Oo, yine çıktı. Olmadı.
Son bir tane.
Evet anneciğim, son. Arabalarımızı yarıştırıyoruz. Sakin bas anneciğim.
Siyah.
Beyaz araban oturmadığı yerine gitmeyecek.
Bak beyaz araban oturmuyor. Ah, bu da geri geldi. Hadi 1, 2, 3. Wow, beyaz araba yarışı kazandı. O zaman son bir tur istiyorum. Onur Miraç, ben buradaki ters dönmüş bataklık arabayı benim için yarıştırmanı istiyorum. Babası bir tane de sen seç. Baban da Lego arabayı seçti. Hadi bakalım son turda hangimizinki kazanacak?
Benimki kazanacak anne. Bence bu kazanacak.
Of, taklalar attırdın. Pistten çıktı. Arkadaşlar el salla bakalım anneciğim arkadaşlarına.
Ben daha çok toplanıp gidiyorum.
Evet, şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Bunu bir taşıyıcıya dönüştürüp arabalarımızı ona yüklüyoruz. Taşıyıcıya dönüştürdük. Bakın yarış pistini. Tek tek bütün arabaları topla bakalım anneciğim. Bakın sarı araba. Hop, şurada gördüğünüz gibi polis tank. Şuradaki lacivert araba. Bir tane siyah araba. Bir tane sarı araba. Bir tane turuncu çekici. Bir tane örümcek araba. Oo, bataklık arabaya yer kalmadı. O zaman sen alt kata bin bataklık araba. Hop, seni alt kata bindiriyoruz.
Açayım mı?
Yok anneciğim, açmana gerek yok. Ne yapalım? Bunu da beyaz arabayı da alt kata bindirelim. Dur anneciğim.
Dur anneciğim, sen bu taraftan koy.
Bak.
Şimdi de yeşil arabayı koyuyoruz.
Arkadaşlar bakın ben nereye koymak istiyorum.
Oo, bunu da bu alt kata koyduk.
Bak.
Bakın gördünüz mü?
Bak.
<laughs> Bir de bakar mısınız? Köpek balığı bir araba var.
Bak ben nereye koymaya çalışıyorum.
Ne kadar keskin dişleri var. Nereye?
Bakın.
Onur Miraç da nereye koymaya çalışıyor gördünüz mü? Şu köpek balığına bakın. Ah, yiyecek bizi, yiyecek.
Bakın. Nereye koydum?
Evet, şu köpek balığı arabayı da en alt kata koydun anneciğim, gizli bölmeye.
Nereye koydum? Bakın.
Şimdi de bakın bu örümcek arabayı da koyalım. Evet, şurada da bir tane ters dönmüş araba var.
Sadece
Bunu da aldım. Onu da şuraya koyduk.
ben buraya bineceğim. Bak bu.
Onur Miraç, bütün taşıyıcımızı yükledik.
Bak bu da nereye binecek? Bakın. Di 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 di.
Evet anneciğim, onu da bindir.
Nereye?
Heh, öyle, o da o tarafa bindi.
Do di do di do do.
Arkadaşlar dur anneciğim, videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Bakın. Bakın arkadaşlar.
Yeni videolarda görüşürüz.
Bakın. Di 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 di.
Wow, çok hızlı gitti anneciğim.